Merhaba arkadaşlar. Küresel ısınmanın çözüm yolları nelerdir biliyor musunuz? Enerjiyi daha verimli kullanarak daha az kaynak tüketebiliriz. Bitki bazlı besinler kullanabiliriz. Gıda israfını azaltabiliriz. Geri dönüşüm yapabiliriz. Plastik poşetler yerine yeniden kullanılabilir bez çanta tercih edebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Beril. Doğamız bizim geleceğimizdir. Ona sahip çıkalım ki geleceğimizi koruyalım. Çöplerimizi doğaya atmaktansa geri dönüşüm olarak değerlendirelim. Örneğin bir plastik poşetin doğada 1000 yılda yok olduğunu biliyor muydunuz? Ve bunu geleceğine kadar zarar verdiğini aklınızdan hiç çıkarmayın.
Ben dönüşüm dedektifi. Ayırırım çöpteki dönüşecek maddeleri. Size bir sözüm var çocuklar. Atmayın doğaya, kazandırın dünyaya.
Ah, bıktım şu çöplerden. Bir tişört için neler neler harcanıyor. Bıktım. Kuşum bile ölürdü dışarıda. Zaten kuşumun kıyafetini giydim. Her neyse. Keşke bu çöpler olmasa. Ya niye çöp ya? Hem sigarayı niye alıştırma katkı maddesi de koydunuz ya? Tamam. Her neyse. Bye bye.
Geri dönüşüm kutularına çöpleri atmalıyız. Geri dönüştürme olmasa pet şişeleri doğada kaybolmaz. İklim değişikliği ve küresel ısınma olmaması için parfümleri sıkmamalıyız, elektrikli araçlar kullanmalıyız ve ev yapmak yerine ağaç dikmeliyiz.
Küresel ısınma, insanlar tarafından atmosfere salınan gazların sera etkisi yaratması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklığın artmasına küresel ısınma deniliyor. Küresel ısınma nedeniyle buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor. Küresel ısınma iklim değişikliğine sebep olur. Belirli bir dönemde meydana gelen yağış, rüzgar ve sıcaklık gibi hava olaylarının değişmesidir.
Küresel iklim değişikliğiyle beraber buzullar eridi, mevsimler birbirine karıştı. Kışın çok soğuk, yazın çok sıcak olmaya başladı. Hayvanların nesilleri tükendi. Ama bu olumsuzlukları önlemek için bol bol ağaç dikebilir veya elektrikli araçlar kullanabiliriz.
Fabrika bacalarından çıkan zehirli gazlar, arabalardan çıkan zehirli gazlar küresel ısınmaya neden olur. Bu da iklim değişikliğine yol açar.
Küresel ısınma nedir? Dünya üzerinde ortalama sıcaklıktaki görülen artışa denir. Belirtileri çölleşme ve yağıştaki değişiklik, su baskını gibi meteorolojik olaylarda artışlardır.
Merhaba Üçce, ben Gogo. Dünyada yaşanan küresel iklim değişiklikleri sebebi insanlar olduğunu biliyor musunuz?
Küresel ısınma nedir? Dünya üzerinde ortalama sıcaklıklardaki görülen artışa denir. Belirtileri çölleşme ve yağışlardaki değişiklik, su baskını gibi meteorolojik olaylarda artışlardır.